Bir daha saçımı asla dalgalı bırakmayı düşünmüyorum. Herkes bana yaşlı görünüyorsun dedi bugün. O yüzden saçımı fönlemeden daha asla evden çıkmayacağım. Ya da artık kısaltsam mı bilmiyorum. Emin olamıyorum hala. Karar vereceğim. Günaydın arkadaşlar. Bugün karar verdim. Bugün karar vermedim. Dün gece karar verdim. Saçımı kesinlikle kestireceğim. Şimdi saçımı kestirmeye gideceğim. Kısa ve kahkül yaptıracağım. O yüzden şimdi AVM'ye gideceğiz. Artık bunlara elveda diyorum. Çok seviyorum uzunken ama çok yıprandılar gerçekten. O yüzden kısa ve kahkül kestireceğim. Şimdi bence saçımı kesirken bir üzüleceğim. Sonra böyle ferahladım diye bir sevineceğim. Güzel oldu, kısa oldu. Oh, böyle bir rahatladım diyeceğim. Sonra 2-3 gün sonra saçlarım uzasın diye ağlayacağım. Öyle düşünüyorum.
Yapabilirsin haberin olsun.
Abi bizim var ya TikTok'ta bir 600-700 bin takipçimiz.
Aa.
Bazıları yatıyorsun Ömer Bey. Biraz şimdi şöyle kaldı. O zaman kaşını çok hafif altında yapacağım.
Tamam olur.
Geriye doğru biraz.
Üstünde mi yapsak mı?
Çıkacak zaten yukarı.
Ha.
Biraz da onun çekme payı var. Tam da çeksen.
Geldi.
Hı?
Maşallah.
Gelsin.
Dekont geldi.
Ha. <laughs> Bir heyecanlandın sen.
Nasıl heyecanlandı? Yedik.
Hoş geldiniz.
Oyun yok.
Şimdi saçımı kestirdim ve çıktım. Ben çok beğendim. Şimdi de şey yapalım. <laughs> Arkadaşlarımın tepkilerini ölçmem gerekiyor. Şimdi onların yanına gidelim. Biraz onlara soralım nasıl olmuş diye. Merhaba. Kolay gelsin.
Oha, çok iyi olmuş.
Güzel olmuş mu?
Çok beğendim.
Beğendin mi? Evet, video çekiyorum. Tepki ver biraz.
Çok yakışmış, çok beğendim. Süper.
Başka kimse yok mu?
Evet, yorum alayım.
Aynısını bir tane sende, aynısını bir tane daha var ya.
Ne?
Sizin orada. Ayşegül müydü? Neydi onun adı?
Ayşenur. Sen onu nereden tanıyorsun?
Aynı o sandım ben.
Böyle nasıl?
O sandım diyorum ya.
Aa, böyle daha güzel.
Arkadaşım mı sandın?
Aynen.
Sen onu nereden?
Takip ediyor seni.
39 saniye sonra paylaştıktan için takip ettiğim için olabilir mi?
Ha evet. Vloglarımdan gördüm.
Çok yakıştı ya. Çok güzel oldu.
Ben o sandım.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Güzel kesmiş.
Merhaba. Nasıl olmuş?
Aşkım bayıldım tabii ki.
Ayşe. Güzel olmuş mu?
Evet.
Beğendin mi? Çok tatlı değil mi? Tepkileri çekiyorum da.
Ya evet. Çok şeker.
<laughs> Ya evet. Vlogumu koyacağım. Güzel mi aşkım?
Çok güzel olmuş. Aa Neco.
<laughs> Ya. Ne diyorsun ya Necla? Saçım nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş. Vallahi bayıldım.
Beğendin mi aşkım?
Vallahi beğendim. Bir değişik bir hava katmış sana.
Teşekkür ederim. Sen de beni çek de görsünler. Aa, ama dur.
Tabii ki de.
Nasıl?
Biraz kabarık mı?
Ya şey, saçım çok yoğun ya. Güzel mi aşkım?
Evet şöyle her
Bayıldım. Mükemmel.
Teşekkür ederim.
Çok yakıştı. Şey gibi oldu. Matilda gibi oldu.
Gerçekten. Bak şöyle.
<laughs> Evet. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Böyle daha iyi olmuş değil mi?
Evet. Çok güzel oldu.
Teşekkürler.
Yakıştı.
Günaydın, tepkileri alalım hemen.
Oha! Ne yaptın? Oha çok güzel
Saçımı kes. Güzel. Güzel olmuş mu?
olmuş.
Beğendin mi?
Evet ben. <laughs> Işığa dön.
Aa, aynı gibi olduk. Ayşenur saçları çok güzel, dayanamadım. <laughs> Benimkiler biraz Beğendin mi?
Çok iyi. Ne zaman yaptırdın?
Şimdi gelmedi ama kocam.
Vlog'a hoş geldiniz. Bugün sinirli bir şekilde açıyorum ben bu vlogu. <laughs> Necla. Abi yok artık. Ben bu bara iki kahküllü yasak dedim.
İkiz gibi oldu.
Dedim abi bu ne şimdi? Bu saç ne şimdi?
Ama ya ne yapayım, Ayşenur saçı o kadar güzellik dayanamadım. <laughs> Benim için büyük bir değişim oldu.
Neyse benim de uzamıştı, hemen bir kesilme vakti ve geldi.
Kesmeyi düşünmüyordum. Gıdıklanmıştım.
Ben 11.30'da geldim. Necla'ya dedim neredesin kardeşim dedim.
Kanka erken gelecektim de gelemedim ki.
Ojelemedi.
10'da AVM'deydik. Kapıdan girdik AVM'de 10 işte 11.30'a doğru bitti. Fotoğraf falan çekildi.
Abi yazıklar olsun, ben ne diyeyim ki?
AVM belki paylaşır.
Ne diyeyim ki bu saatten sonra? Necla'ya diyecek tek kelimem yok.
Hayır şey oyuncakçının oraya gitti. Orada bir tane çocuk çalışıyor, kardeşimin arkadaşı. Dedi ki senin şey bardaki kız geldi sandım.
Seni ya yani şey vloglarımı izliyorlar ya.
Hatırlamış.
Senin işte sen geldin sanmışlar.
Abi yok artık ya. Bak 2 senedir beraber burada emek gösteriyoruz. Arkadaşın saçının aynısını da yapmaz. Arkadaşlar bu artık bir Ayşenur Güneş saçı, anlamıyorsunuz. Öyle değil mi Hikmet?
Çok haklısın.
Bu saç modeli benim saçım değil mi?
Ama Ayşenur saçı mesela. Saç falan değil, çarpık falan değil. Direkt Ayşenur yani saç.
Bu saçın modeli Ayşenur saçı. Bu kadar. Bu kadar yani. Necla ayıp ediyorsun ya. Yok artık abi. Necla'ya inanamıyorum.
Kavga edelim de saç baş birbirimize girelim.
Hayır. Bu saçta saç baş kavga edilmiyor.
Bir kere oldu, bir daha olur. Neden olmasın?
Bu saçta saç baş kavga edilmez. Bu saç önemli bir saç Hikmet. Şu an ben buna bir dal yakarım. Ama çok iyi oldu. Çok güzel kesmişler. Şimdi reklamlık şeylik yapmak istemem, kötülemek de istemem ama hep gittiğim bir kuaför vardı ve beğenmiyordum ama sonuçta mecbur gidiyordum oraya. Başka kuaför bilmediğim için. Şimdi Necla'nın gittiğine gidelim. Onu almaya gittim. Abi yok artık ya. Saçının aynısı yapmazsın, anlıyor musun? Yapmazsın. Ne yüzle geldin bu dükkana bugün?
Gelmeyecektim ama zorundaydım.
Ne yüzle geldin bu dükkana söyle.
Ne anlat?
Ben hiçbir şey söylemiyorum. Hikmet diyor ki saç baş kavga edilmiyor. Dedim bu saçla saç baş kavga edilmez. Bu saçın adabı var. Bu saç sadece Matilda izle.
Şey, bugün fönlü ya, yarın uyanıyorum bu saç böyle olmayacak arkadaşlar.
Ama bunu kıvırcık yap.
E işte ben kanka bu kaykayı dedim yani kıvırcık yaparım diye düşünüyorum falan diye.
Böyle var.
Kıvırcık yaparım burayı böyle. Hani ben kabarık böyle kıvırcık. Çocuk da dedi ki kıvırcık bırak, değişik bir şey dalgası var saçında dedi. O yüzden böyle şey kakül yapayım dedi. Ben şimdi çok eğiliyorum falan ya. Bu önüme çok geri oldu. Çıkmak tertipe takmak istemedim. O yüzden böyle. Geçen sene
Şimdi sana bir şey anlatacağım. Olacak.
tepkini beğendin mi?
Muhteşem olmuş. Beğendim.
Merve Hanım saçım nasıl olmuş?
Aynı olmuşsunuz.
Kıskanç diyorum, başka da bir şey demiyorum abi.
Şey de yapsaydın ya Necla, siyah da boyatsaydın mesela.
Güzel olmuş, yakışmış.
Beğendin mi? Teşekkür ederim. Saçım nasıl olmuş? Yorum yapar mısın?
O zaman buna bir şarkıyla yanıt vermek istiyorum. Güzelliğin güzel, ondan her şey güzel. Senin yüzün güzel, ondan dünya güzel. Senin gülün güzel, hayat ondan güzel. Ray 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 ray. Şarkıyı unutmamdan Başka bir sorun yok ama saçın çok güzel olmuş.
Saçım nasıl olmuş?
Ben bu kadar güzel bir saç görmedim kanka.
Harika görünüyorsun.
Sana çok yakışıyor. Çok iyi olmuş.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Bayıldım.
Sağ olun.
Çok güzel. Bir daha uzatma sakın.
Tamam. Dün kestirdim saçımı. Bugün ikinci günüm. Nasıl? Bence güzel. Şimdi bu vlogu kapatacağım.